Esselamu Aleyküm. Hamd, bir ve tek, kahhar, aziz ve gaffar olan, gönül ehli ve basiret sahiplerine bir hatırlatma, akıl ve düşünce sahiplerine bir ibret olması için geceyi gündüze bürüyen Allah'adır. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi Peygamber Efendimizin, ehli beytinin, tüm ashabının ve bizlerin üzerine olsun. Suyuti, Alusi, İbn Kesir gibi müfessirlerin tefsirlerinde yer verdikleri Amir bin Rebia'dan nakledilen rivayet şu şekildedir. Bir Arap, Amir bin Rebia'ya misafir oldu. Amir ona ikramda bulunmuş ve Allah Resulü'nden bahsetmiş. Adam daha sonra Amir'e gelip şöyle dedi. Allah Resulü'nden Araplar arasında daha iyisi olmayan bir vadiyi bana arazi olarak vermesini istedim. İsteğimi kabul edip bana verdi. Bu araziden bir parçayı senin ve çocukların için sana vermek istiyorum. Amir ona şöyle cevap verdi. Senin bana vereceğin araziye ihtiyacım yok. Bugün öyle bir sure nazil oldu ki bize dünyayı unutturdu.
اقْتَرَبَ لِلنَّاسِ حِسَابُهُمْ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُّعْرِضُونَ.
İşte onların Kur'an ile ilişkileri bu şekildeydi. Kur'an onları bu şekilde değiştirmişti. Mülk suresinde bize Yüce Allah'ı tanıtan ve onun her şeye gücü yeten olduğunu anlatan birçok ayet vardır. Bu anlamı vurgulayan ve buna işaret eden ayetleri düşünelim. Bu arada okuma boyunca birçok kez secde ayetini görüp de secde etmişizdir. Bu secdelerin dışında bir de şükür secdelerimiz olsa ne güzel olur. Allah'a şükür secdesinde bulunmak, onu övmek ve onun bize verdiği nimetlerinden bahsetmek şükrün ifade biçimlerindendir. Aynı şekilde Allah'a sık sık hamd etmek de öyledir. Bize orucu, gece namazını ve işlemiş olduğumuz diğer salih amelleri kolaylaştıran Allah'a minnettarlığımızın ifadesi olarak fıtır sadakası vermek de bir şükür ifadesidir. Başarı Allah'ın yardımı iledir. Hata varsa da bizdendir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.